Kar motosikletinde tek etaplık Dünya Kupası İsveç'te yapıldı. Boden bölgesi bu dalda dünyanın en hızlı sporcularını ağırladı. Hem kadınlar hem de erkeklerde ev sahibi ülke sporcuları üstünlüklerini kanıtladı. Kadınlardaki iki yarışta da zafere Elina Öhman ulaştı. İsveçli yıldız böylece 50 puanla kürsünün ilk basamağına çıktı. Öhman'ı Malene Andersen'le Ellen Bakke takip etti. Erkekler müsabakası ise daha çekişmeli geçti. İlk yarışı ikinci, ikincisini ise zirvede tamamlayan Adam Reinheim şampiyonluğunu ilan etti. Finlandiya'dan Aki Pinyala ikinci sırayı alırken Oscar Norum üçüncülükle yetinmek zorunda kaldı.